Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili mükemmel haberler gelmeye başladı. Ve bu haberler daha önceki haberlerden çok farklı ilerliyor. Emekliye memur düzeyinde bir refah payı gelecek. O düzeylerde büyük bir refah payı oluşacak diyen Sayın Bakan ağzındaki baklayı çıkardı. Emekli tekrar zamlara odaklandı. Değerli izleyenlerim, özellikle emekliler, emekçiler, bu açıklama yenilir yutulur değil. Ankara kulislerinde özellikle emekli için yapılan çalışma büyük bir seçimdeki zafer çalışması. Bunun için haykırıyoruz. Emeklinin hükümetin zafer isteğiyle on beş milyon aşan emekliye tarihin en büyük zammını yapacaklarını gösteriyor. Yapılan çalışmalar ve en son Sayın Bakan'ın, evet Sayın Bakan'ın işaret fişeğini atması çok önemli bir heyecan oluşturdu. Bu heyecan başka bir heyecan. Bu heyecan tabii ki emekli için önemli bir heyecan. Çünkü S S K'lı Bağkurlu yedi bin beş yüze talim ediyor. altı bine yedi milyon emekli. Bu ne demek oluyor? Özellikle on dört bin beş yüz liraya çıkacak demektir bir maaş. Bir de enflasyon farkı artı bu eklendiği zaman seyyanen zam da yapılabilir. Son anda bir değişiklik yapılabilir. Bu önemli ve tabii ki kıymete değer bir gelişme. Kulislerde konuşulan Türkiye'nin her kesiminden yükselen emekliye zam olsun seslerinin artık nihayete erdiği, yani sonuca ulaşmaya vardığı yönünde. E Y T'de yaşanan büyük reformun emekli maaşının evet üzerinde yaşanacağı düşüncesi. Sayın Bakan'ın pozitif yaklaşımları zaten biliniyor ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle seçime ramak kala bu zammı vererek çok büyük bir müjdeyi tabii ki vereceği konuşuluyor. Sevinç içinde emekli, büyük bir mutluluk içinde ve bu mutluluk tabii ki bakanın yaptığı açıklamaların içerisinde. Şimdiden bu sabırsızlığı gördü ve bu sabırsızlığa dayanamadı ve açıkladı. Sayın Cumhurbaşkanı tabii ki net açıklamayı yapacak ve bu açıklama bütün emeklilerden alkış toplayacak. Şimdi gel gelelim diğer emeklilere. Bütün emekliler geçen günkü yapılan açıklamanın tabii ki kodlarını çözmeye çalışırken Ankara kulislerinde bu yönde yoğun bir hareketlenmeye neden olan ve hükümetin artık seçim için son kozunu, büyük kozunu oynayacağını gösteren bir işaret fişeği.
Tabii ki bütün emeklilerde heyecan oluştu. Memur emeklileri için ne düşünülür? S S K ve Bağkur yükseldikten sonra diğer maaşlarda da aynen beş bin T L'lik bir artış muhtemeldir ki gerçekleşecek. altı bin T L alacak mesela. on iki bin T L alan altı bin T L artı enflasyon. Yani emekli için bir devrim mi geliyor? Emekli için muazzam bir hava oluştu ve bu hava bambaşka bir hava. Bunun sonucunda tabii ki Bakanlar Kurulu'na gelecek olan bu düzenlemede yüzde yetmiş, yüzde seksene varan bir zam da gündemde olsa da şu anda olay şu: maaşları on beş bin bandına çekmek. Zaten revize olacak ve değişecek olan asgari ücretin de on beş bine yuvarlanması gündemde. Her ne kadar işveren itiraz etse de on bir bin dört yüz iki T L'nin on beş bine varmasına kesin gözüyle bakılıyor. Şimdi böyle olunca emekli ne yapacak? Emekli hakkı için, emeklinin hukuku için bu adım atılacak ve Türkiye'de yer yerinden oynayacak. Tabii ki sevinçten, tabii ki mutluluktan. Bir nevi para yağmuruna tutulacak olan emeklinin biraz olsun nefes alması hedefleniyor. Ankara'dan edindiğimiz bilgiler emekli için şimdiye kadarki alışagelmiş zamların başka bir zammı olacak diye. Tabii ki şimdi seçim için yapılacak diyenler var. Değerli kardeşim, sen üzüm, üzüm yemeye bak. Bağcıyı dövmeye gerek yok. Sen üzüm yemeye bakacaksın. Bu sebeple ne yapacak tabii ki Bakanlar Kurulu? Buna son şeklini verecek. yüzde kırklık enflasyon kurtarmıyor emekliyi. yüzde elli kurtarmıyor emekliyi. Bunu hükümet gördü zaten. Bunu gördükleri için de zaten seri adım attılar. Sayın Bakan'ın açıklamaları da hükümetin bilgisinde. Yani bir anlaşılmadan veya bu konuda bir cevaz almadan yapılan bir açıklama değil. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük zamlar konusundaki yaptığı açıklama şuydu. Büyük zamları ben açıklayacağım. Yani Sağlık Bakanımızın geçenki gün yaptığı doktorlara verecek olan zamla ilgili açıklamasında Sayın Cumhurbaşkanımız bu açıklamaya şahit olmuş ve o süreci dahil olarak ben açıklayacağım bu zamları demişti. on beş milyonu aşan bu kadar emeklinin maaş zammını büyük bir coşkuyla açıklayacak. Ve bunun sonucunda tabii ki büyük bir heyecan fırtınası şimdiden oluştu. Bütün S S K ayağa kalk, Bağkur ayağa kalk, bütün emekli ayağa kalk. Gelecek zam seni geleceğe taşıyacak. Gelecek zam seni yukarılara taşıyacak. İnan bu zam başka zam arkadaşlar.
Onca yayın yaptım ama bu havayı, bu atmosferi hiç görmedim. Bu kadar yoğun bir isteği ve talebi görmedim değerli izleyenlerim. Hepinizden isteğim şu: bu sürece olumlu bir hava katın. Taleplerinizi olumlu bir şekilde videonun altına yazın. Ama S S K ve Bağkur için bir reform geliyor. Döviz almış başını yürümüş. Marketlerdeki raflar almış başını yürümüş. Dizel, benzin almış başını yürümüş. Benim emeklim ne yapacak? İşte şimdi bu büyük adım atılıyor ve bu büyük adımla birlikte emekli hak ettiği yere kavuşacak değerli kardeşlerim. Bu süreçte desteğini esirgemeyen ve büyük destek olan tüm kardeşlerime teşekkürler ve emekli büyüklerimize. Lütfen şunu söylüyorum. Hükümetin yüzde altmış ve yetmiş bandındaki zam yerine yüzde kırk ve ellilik zammın yanında dört bin ila altı bin, yedi bin gibi rakamları eklemesi söz konusu. Böyle olduğu takdirde örneğin yedi bin beş yüz artı, evet artı enflasyon farkı artı yedi bin veya altı bin, beş bin. Bu rakam emekliyi rahatlatacak değerli kardeşlerim. Ama her şey dediğim gibi on beş bin bandına koşuyor. Ankara'dan edindiğimiz izlenim çok farklı bir zam olacağı yönünde. Gel de heyecanlanma, gel de sevinme. Sayın Bakan işaret fişeğini yaktı ve bu yakış farklı bir yakış. Heyecanımız dorukta değerli izleyenlerim. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.